Herkes geçim sıkıntısını konuşuyor. Herkes hayat pahalılığını konuşuyor. Herkes faturaları konuşuyor. Böyle bir ortamda muhalefetin umut olması lazım. Muhalefetin yüzde altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde olması lazım. Böyle bir ortamda yirmi yıllık iktidarın karşısına gelen konu ne biliyor musunuz? yedisi sekizi bir araya gelecek, Erdoğan'ı yenecektir. Nasıl yenecekler? yüz yıllık parti, iki yıllık partinin ekonomik programının arkasına takılmış. E sen zaten on üç sene ekonomiyi sen yönettin. Masada nasıl oturacaklarını konuşuyorlar. E Suriyelileri konuşuyorlar. E Suriyeliler Davutoğlu'nun döneminde gelmedi mi Türkiye'ye? Şimdi bunlar bir araya gelip yedisi sekizi kendi güçlerine de güvenemiyorlar. Biz Memleket Partisi olarak zamanımız var daha, seçime bir buçuk sene var. Bugün için elli artı bir zor gibi görünebilir. Ama siyasette yirmi dört saatte neler olur derdi rahmetli Demirel. Hızla örgütleneceğiz. Bu ülkeyi aydınlık günlere kavuşturacağız. Bu milleti huzura kavuşturacağız, huzura. Cumhuriyet de zaten, Cumhuriyet'in kuruluşu da Yalova'dan olmuştur, merak etmeyin. Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyet'in kuruluşunu da Yalova'dan başlatmıştı. Atatürk'ün yazlık başkentiydi burası. Bu öyle kendi gücüne güvenmeyen insanlarla olamaz. Kendi gücüne güveneceksin önce. Kendi gücüne. sekiz on kişi bir araya gelecek. Hadi indirdiniz diyelim. Nasıl anlaşacak? altı ayda dağılırsınız siz. altı ayda dağılırlar. Onun için biz Memleket Partisi olarak karış karış Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bu milleti ayağa kaldıracağız. Bu milleti ayağa kaldıracağız. Türkiye'yi yeniden güvenilen bir ülke, mutlu bir ülke yapmak zorundayız. Bu yalancılarla bu iş olmaz. Sağ olun. Kolay gelsin.